Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi sizinle çok güzel bir battaniye örneği paylaşacağım. Yelek de olur bundan. Ee, çok kolay, yeni başlayanlar için özellikle bunu paylaşmak istedim. Ee, hemen çabucak yapılabilecek bir örnek. Şöyle zincirimi çok sıkı olmadan çekiyorum arkadaşlar. Şu şekilde birazcık çekelim. Evet, şu kadar çektim. Hemen sizinle şimdi onu paylaşacağım. Bu o kadar kolay ki arkadaşlar, hem görünümü çok güzel hem çok kolay bir örnek. Buradan iki tane zincirimi atlıyorum. Bu zincirimin içine bir tane sık iğne yaptım. İki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar yaptım. Sık iğne yaptım. İki tane zincir atlıyorum. Üçüncüye sık iğne, iki zincir, tekrar sık iğne. İki zincir atlıyorum. iki, üçüncüye sık iğnemi yaptım. İki zincir, aynı yere tekrar sık iğne. İlk sıramız bu şekilde gidiyor. O yüzden zincirinizi <clears throat> istediğiniz boydan biraz fazla yapın. Geri kalanını kesersiniz. Örneğinizi kurduktan sonra, ne kadar yapacağınıza karar verdikten sonra kalan zinciri buradan kesebilirsiniz. Şimdi artık bu kadar örnek bana yeter. Başını doladım arkadaşlar. Yine iki zincir bıraktım. Sonda en sonuna şöyle üçünü bir çektim. Tekli trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. Başını doluyorum. Şimdi şuradaki yuvalarımın içine trabzan yapıyorum. iki, üç. Başını doluyorum. Tekrar buradaki yuvaya atlıyorum. Şu yuvaya iki, üç. Başını doladım. Bu sefer şu yuvamın içine bir, iki, üç tane trabzan yapıyoruz. Başını doladım. Şimdi şu yuvamın içine atladım. Buraya da üç trabzan yapıyoruz. Başını doladım. Yuvaların içini dolduruyorum arkadaşlar.
En sona geldik. Buraya geldikten sonra başını doluyorum. Şuradaki üçlü zincirimin içine şöyle ikili aldım. Buraya da bir trabzan yaptım. Bir, iki zincir çektim, döndüm. Şimdi arkadaşlar burada üç tane trabzanım var. Bir, iki, üç tane trabzan var. Tam ortadakine, tam ortaya sık iğne yaptım. Bir, iki zincir, aynı yere tekrar sık iğne. Buradan tam ortaya şöyle iki tane bırakıyorum. Öyle aklınızda kalsın. Bir, iki, sık iğnemi yaptım. Bir, iki bıraktım. Tam ortadaki trabzana iki zincir, tekrar sık iğne. Yine iki bıraktım tam şu ortaya. Sık iğne yaptım. iki zincir, tekrar sık iğne. Sık iğnemi yaptım. Şimdi başını doluyorum. Şuradaki zincirimin içine, şu zincirimin içine ikili alıp çektim. Üçünü bir topladım. Bir, iki, üç. Bir tarafta üç, bir tarafta iki zincir çekiyoruz. Başını doladım. Şimdi şu yuvamın içini bir, iki, üç tane trabzan. Aynı şu yuvaların içini dolduruyorum. O çok kolay arkadaşlar. Örgüye yeni başlayanlar varsa, tığ işini yeni başlayanlar mutlaka bunu denesin. Hem elleri açılır, hem kendilerine güzel bir şey yapmış olurlar. Bebeklerine, arkadaşlarının bebeklerine ya da kendine battaniye yapabilir. Şöyle üçer üçer dolduruyorum yuvaların içine, gördüğünüz gibi. En sona, sona geldikten sonra da başını doluyorum. Şuradaki zincirimin içine iç, zincire batıyoruz arkadaşlar. Araya değil. Bir tane trabzan yapıyorum. Bir, iki zincir çektim, döndüm. Gördüğünüz gibi örneğimiz bu şekilde oluyor. Çok güzel oldu. Hemen bir sıra daha yapacağım. Şöyle iki tane atlıyorum. İki zinciri iki tane atlıyorum. Üçüncü trabzanıma bir, iki.
Sona geldiğimizde de yine başını dolayıp şuradaki zincirime battım. Üçünü bir şöyle topladım. bir, iki, üç zincir çektim. Kenarlar da gayet düzgün. Gördüğünüz gibi bir taraf bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bir taraf da şu bu şekilde oluyor. Şöyle bir görüntü oluyor. Bitirdiğimiz zaman da hiç kenar örneğine gerek yok. Her tarafı, bütün etrafı bu şekilde yaparsanız çok güzel bir de kenar örneği oluşturmuş olursunuz. Hatta şöyle yapalım. Şimdi şuradan batı, batıyoruz. bir, iki. Aynı şekilde battım. Buraya batıyorum. bir, iki. Bu şekilde de kenar örneğimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kenarı da bu şekilde yine arka tarafa geçtim. Burada da battım. iki. Aynı yere tekrar batın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kenar örneği oluyor. Aralara batarak böyle bir kenar örneği oluşturabilirsiniz. Şu araya batacağım. Bütün bir kenarı da bu şekilde dolaşarak gördüğünüz gibi kenar örneğinde bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle etrafını dolaştık, gördüğünüz gibi bütün her taraf aynı şekilde oldu. Şimdi bunun üstüne de başka bir kenar örneği yapmak isterseniz şu yuvaların içini doldurarak kenar örneği yapabilirsiniz. Hem yapması kolay hem de kenar örneği için de ideal bir örnek oldu. Ben şimdi şöyle yaptım elimde arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Şu şekilde <clears throat> örneğimiz, arkası ve önü çok kullanışlı, iki tarafta kullanılabilen çok kolay bir örnek. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Anlamadığınız bir yer olursa ya da benim anlatamadığım, onu da yazarsanız yardımcı olurum arkadaşlar elimden geldiği kadar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.